Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Caner Peçel. Bugün sizlere bu perşembe gecesi oynanan SmackDown'u Türkçe bir şekilde yorumlayacağım. Evet, hiç beklemeden başlayalım. Şovun başlangıcında Jey Uso ve Seth Rollins'in ringe girişlerini, arenaya girişlerini gördük. Bu ikisi arasında sözlü bir münakaşa geçti ve ortalık iyice ateşlendi ve bu da gecenin açılış mücadelesinin bir sebebi oldu. Evet, gecenin açılış mücadelesinde Jey Uso versus Seth Rollins vardı. Bu ikisinin ringe girişini anons eden Dean Ambrose idi. W W E şampiyonu. Bu arada geçen Raw'da W W E şampiyonu ile W W E World Heavyweight şampiyonluğunu ayırdılar. World Heavyweight şampiyonu ayrı bir klas olacak muhtemelen draft geldiği zaman. Şimdilik W W E World Heavyweight Champion, Champion ne? Şampiyonu yerine W W E şampiyonu diye geçiyor. Neyse, lafı fazla uzatmadan devam edelim. Mücadele iyiydi. Güzel başlamıştı. Dean Ambrose maç boyunca umarsızca böyle etrafta hayran mektuplarını okuyarak, seyircilerle konuşarak geçirdi ve Seth Rollins'in dikkatini gerçekten çok dağıttı. Jey Uso mücadeleyi yenmeye çok yaklaşmıştı fakat Uso Splash'ı reverse dedikten sonra üzerine pedigree yaparak maçı bitirmeyi başaran Seth Rollins oldu. Maç sonunda Dean Ambrose'a ne kadar laf atsa da, öfke fıçkırsa da yetmedi. Dean Ambrose takmadı ve böyle sona erdi. Evet, gecenin ikinci mücadelesinde ise Elimination seven Man Tag Team maçını kazanan, daha doğrusu Team U S A kazandıran Zack Ryder ve kazandırmasını sağlarken tuş ettiği rakibe Sheamus ikisi karşılaştı. Evet, Zack Ryder versus Sheamus mücadelesi vardı. Bu aslında geçen Raw'ın işte Seven Man Elimination Tag Team maçının sonunun bir rövanşı gibi bir şey diyebiliriz. Maç boyunca Sheamus ağzını, yüzünü, burnunu, her yerini kırdı. Gerçekten bu ringin köşesine filan powerbomb yaptı. Sheamus öldürdü bildiğiniz Zack Ryder'ı. Fakat mücadelenin sonunda Sheamus Zack Ryder'ı top rope'a çıkardı. Zack Ryder reverse dedi, Sheamus'u yere itti. Sheamus yerdeyken üzerine bir elbow drop ve <laughs> mücadeleyi böyle kazandı. Macho Man gibiydi, böyle havada elbow drop'la bitirdi. Herkes şaşırdı. Seyirciler çok sevindi. Bayağı pushladı ve pushladı. Aynen, seyirciler bayağı bir pushladı ve hype'ladı. Bunun üzerine Zack Ryder United States Championship için Rusev'e meydan okudu. Evet. Böyleydi ve bunu hak ettiğini kanıt olarak bu United States, e, Challenger'lığını E, hak ettiği olarak e, cümleyi kuramadım. Ya kısacası Sheamus'ı gösterdi ve dedi ki ben bu adamın ağzını kırdım. Raw'da da kırdım. Ben bu kemeri de senin ağzını kırarak alırım dedi. Bakalım göreceğiz. Muhtemelen Battleground'da olacak o mücadelede. Henüz daha maç kartı açıklanmadığı yüzden net bir şey diyemiyorum. Muhtemelen bir sonraki Raw'da iyice belli olur. Evet, sonraki mücadelemiz Becky Lynch'ti. Yani kim Becky Lynch'e karşı kim olacağı belli değildi. Becky Lynch ringe girişini yaparken arkadan Queens of the Hearts Natalya saldırdı ve bu İrlandalı genç kızı yerlere serdi. Bu da hemen ardından commentary ekibi Battleground'da bu mücadele olacak gibisinden bir gaz verdi ve muhtemelen Battleground'da Natalya versus Becky Lynch maçı göreceğiz. Evet, bu çok kısa bir gecenin çok kısa kısmıydı. Kısa kısmı ne demek? Yani çok kısaydı, hiç uzun bir şey olmadı. Ringe girerken Natalya vurdu, bu kadar. Evet, gecenin sonraki mücadelesinde The Club versus Enzo Cass vardı. The Club versus Enzo Cass ne demin, dememin sebebi maç normalde A J Styles versus Enzo Amore arasında geçecekti. Fakat Club ve Cass de karıştı işin içine. Onlar da ringin dışında dövüştüler. Mücadele kazanan The Club yani A J Styles oldu. Heel olarak emin adımlarla ilerlemeye devam ediyorlar şu anda. Bir sonraki mücadelemiz ise The Miz versus Kalisto'ydu. Yani bu maç zaten kazananın belliydi. Miz'di. Yani Miz olacağı çok netti. Çünkü muhtemelen Battleground'da da bir kemer defended olacak. Kemeri savunması olacak. Savunması gerekecek. Ve hani güçlü gösterilmek için, kısacası pushlanmak için Kalisto'yu verdiler karşısına. Kalisto da ne güzel United States Champion olarak bitirmişti WrestleMania'yı fakat çok da bir işine yaramadı açıkçası yani onu öyle bitirmesi. Evet, neyse, bu mücadele de böyle bitti. Miz kazandı. Miz'i pushladılar. Kalisto garibim jobber'lığa doğru gidiyor. Mid card'dan low card'a düşecek yavaş yavaş, böyle hiç görmemeye falan başlayacağız. David Otunga'ya dönecek. İnşallah dönmez çünkü gerçekten yetenekli ve maçları eğlenceli fakat sonuçlarını bildiğiniz maçın izlemenin ne kadar da önemi var. Evet. Bu mücadele de sona erdi. Ve ardından bütün seyircileri coşturan bir promo sergilendi. SummerSlam'de, bu seneki SummerSlam'de Brock Lesnar geri dönecek. Return yapacak. Şu anda U F C iki yüzde iki yüzde bir mücadelesi olacak. Bu mücadeleden sonra geri dönecek W W E'ye ve SummerSlam'e denk geliyor. SummerSlam'de gizli special Ne diyebiliriz? Rakibi diyebiliriz. Evet, gizli rakibi, yani Special Enemies, gizli düşmanı belli oldu. Randy Orton. Evet. Randy Orton olacağını zaten tahmin ediyorduk. Çünkü SummerSlam promosunun sonunda da işte şeyler, öteki güreşçiler diye bitirdiler. Yani işte bunlar olacak, bunlar olacak, Lesnar dönecek ve diğerleri diye bitirdiler. Diğerleri derken Randy Orton'u gösterdiler. Randy Orton bence kazanacak mücadeleyi. Zaten bütün fanlar Randy Orton'un ortasında. Ortasında ne ya? Randy Orton'un arkasında ve Randy Orton'un kazanacağını düşünüyoruz genel olarak. Çünkü adam Payback'ten beri ortada yok. Payback'te bir Shield Triple Threat dedik. <laughs> Randy Orton işin içine dahil oldu. Her şey bok oldu. Randy Orton'u e, Shield Triple Power Bomb yaptılar. Böyle bir an coştular, dediler Shield geri mi geliyor falan diye. Herkes böyle coştu derken yine birbirlerine girdiler. Randy orada öldü. Oradan biri de yoktu zaten, piyasada gözükmüyordu. Ve geri döndü. Bakalım. Ya herkes Randy'yi tutuyor zaten. Eğer ki Lesnar kazanırsa, yani Lesnar biraz da aslında yavaştan, bunu söylediğim için beni döveceksiniz ama Roman Reigns'e dönebilir. Çünkü hani bayağıdır kaybetmiyor. En son kaybettiği mücadele WrestleMania'da cash-in'i saymaz isek ve hani Undertaker'ın hileli bir şekilde low blow'la yendiği maçı da saymaz isek en son Triple H'e kaybetmiş WrestleMania yirmi dokuzda. Yani o zamandan beri kaybetmiyor. Ki WrestleMania otuz iki geliyor. Yani bence de kaybetmesi lazım artık. Ve bazı dedikodulara göre, bazı forum sitelerinde olacağı göre Paul Heyman, yani Brock Lesnar'ın sadık menajeri, can dostu, hayat arkadaşı ihanet edecek diyorlar. C M Punk olayı gibi olacak diyorlar. C M Punk'a da hatırlarsanız zamanında ihanet etmişti Paul Heyman ve Brock Lesnar'ın yanına gelmişti. Bu sefer aynısı Orton için olacak diyorlar. Orton'un yanına gelecek diyorlar. Ne kadar doğru bilinmiyor ama eğer ki öyle bir şey olursa burada kıyamet kopar, feud uzar, çok güzel şeyler olur. Umarım olur diyoruz, bakalım. Evet, böyle bir promo vardı. Bu promodan sonra gecenin main eventi Chris Jericho versus. Sami Zayn. Commentary masasında Kevin Owens oturuyordu ve mücadeleyi oradan takip etti. Mücadele fena değildi. İyi gidiyordu. İşte bir o vuruyordu, bir o vuruyordu. Ama hep klasikleşen hareketler olduğu için böyle maçta farklı bir şey beklemiyordu. Atıyorum Sami Zayn klasik dayak yerken bir anda işte yerden clothesline'la kalkıp seyirciyi ateşliyordu falan. Yani her maç olan şeyler vardı. Maçın ilginç kılan ise Sami Zayn Chris Jericho'yu ringin dışına fırlattı. Chris Jericho ona vuracakken reverse dedi ve clothesline'la ringin dışında commentary masasının önünde, Kevin Owens'ın önünde yere serdi. Bunu gördükten sonra seyircilere doğru böyle bir hani yine fire, ateşleyici, gaza getirici hareketlerde bulundu ve <laughs> Kevin Owens üzerine limonata döktü. Soğu biraz diyerek. İşte biraz don artık diyerek. Üzerine limonata döktü ve sonra limonata kutusunu fırlattı. Sami Zayn bir durdu, şöyle baktı. Sonra Chris Jericho'yu kaldırdı. Ringe atar gibi yaptı. Ringin o köşesinden çevirdi ve Kevin Owens'in üzerine fırlattı. Bundan sonra işte ringin içine tekrardan girdi. Kevin Owens yerdeydi. Köşeye götürdü Jericho'yu. Helluva Kick için hazırlandı. Helluva Kick'i vuracakken tam Kevin Owens köşeye çıktı. Şey, Chris Jericho'yu kurtarmak için. Helluva Kick'i Kevin Owens yedi. Yere düştü. Chris Jericho roll up yaptı. Tuşa gitti. Pin edemedi. Sonra Jer- şeyden Jericho diyorum. Jericho şöyle diyeyim. Sami Zayn Helluva Kick'i baştan alayım. Sami Zayn Helluva Kick'i Kevin Owens'e yaptı. Kevin Owens ringin dışına düştü kenardan. Ardından bir clothesline vurdu Jericho'ya. Yine Helluva Kick için hazırlandı. Reverse dedi. Roll up'a gitti. Bitmedi. Bir clothesline daha. Tekrardan köşeye gitti Kevin Owens. Kevin Owens diyorum, Chris Jericho. Ve hayya ulan <laughs> Kevin Owens Helluva Kick yedi. Reverse dedi. Ondan sonra Sami Zayn'i roll up'a gitti Chris Jericho. Tuş edemedi. Clothesline yedi Chris Jericho. Köşeye gitti. Helluva Kick yedi. Mücadeleyi Sami Zayn kazandı. Oh be. Tamam. Sami Zayn mücadeleyi kazandı. Mücadeleden sonra sevinirken Chris Jericho döndü ve Codebreaker yaptı. Ardından ringi terk etti. Helluva Kick yemiş olan, kazazede olan Kevin Owens kalktı. Ağzını yüzünü dağıttı. Tekme, işte yumruk. Ardından kaldırdı. Pop up powerbomb yaptı. Ve bu haftaki SmackDown'un sonu da böyle oldu. Yani puanlamam on üzerinden altı olurdu bu haftakinin. Çünkü genelde sadece hani main superstarları, main roster'daki, main roster'daki high card'daki main eventer'ları pushlamak için yapılmış olan mücadeleler vardı. Yani maçların sonları genelde belliydi. İşte en çok Sheamus maçı, Sheamus Zack Ryder maçı belki tahmin edilebil-, edilemeyebilirdi. İşte dedik, düşündük, acaba Sheamus'a bir şans daha verecek mi W W E? Acaba, çünkü Sheamus da artık jobber oldu. Yani bunu içtenlikle çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Sheamus bitti. Bitirdiler. En son, e, W W E kemerini aldı. Money in the Bank cash'ini yaparak. Ondan sonrası çöp. League of Nations gibi bir grup kuruldu, saçma. <laughs> WrestleMania'da dövdüler. Böyle kazandılar maçı falan. Kazandıktan sonra <laughs> Stone Cold Steve Austin, Mick Foley ve H B K Shawn Michaels geri döndü. Bunların ağzını kırdığı böyle kırk, kırk beş, elli yaşındaki adamlardan dayak yediler. Hall of Fame'dekilerden ve öyle bitti yani. Oradan sonra dedim zaten bunlardan daha bir şey olmaz. Derken Wade Barrett ayrıldı aralarından.
Wade Barrett ayrıldıktan sonra zaten League of Nations aralarında kavga etmeye başladılar. Dağıldı. <laughs> Rusev yine eski role çevirdiler. Adama yeni gimmick vermek yerine ülkesini değiştirip aynı gimmick'e verdiler. Çok saçma oldu sanki. Yani WrestleMania otuz bir öncesine döndük tekrardan. Rusev United States şampiyonu, şampiyonu yenilmiyor. <laughs> İşte Bulgar böreği falan böyle saçma sapan yine bir gim-, gimmick verdiler. Geçen sene de Rus'tu işte. Rusum musum diye takılıyordu, yenilmiyorum. Geçen sene de ondan önceki sene. Bilmiyorum ya. Yani W W E ne yapıyor? Sıkıldı mı? Geçmişe mi dönüyor? İnsanların fark etmeyeceğini mi sanıyor? Ama ya Allah'tan Rusev eğlenceli yani. <laughs> Öyle diyeyim sadece. Ya maçları falan fena değil ama hani adam maçlarından çok eğlenceli herif. Komik yani. Böyle ringin ortasında arada coşuyor, yine aaaa diye bağırıyor falan böyle. <laughs> Değişik değişik şeyler yapıyor. Millet diyor ne, ne yapıyor bu liseli. Komik yani. Neyse, Raw'ın, yani Raw'ın diyorum, SmackDown'un genel olarak vereceğim puan on üzerinden altı. Main roster'ı pushlamak için yapılmış olan, yani gerçi main roster demeyeyim, main eventer'ları pushlamak için yapılmış olan mücadeleler vardı. Gecenin mücadelesi ise main event'ti, yani sondu. Çünkü hani ne olacağını çok da bilmiyordun. Ya Sami Zayn'in kazanacağını tahmin edebilirdim belki ama gidip de Kevin Owens'ın Helluva Kick yiyeceğini ya da maç sonunda Sami Zayn'e bildiğin odunla dayak atacaklarını bilemezdin. Bilme ihtimalimiz zordu. Evet, öyle yani. Bu Perşembe akşamki SmackDown'dan da bu kadar. Artık bir sonraki Raw'da ya da arada eğer ki bir video yapmaya karar verirsem o arada yapacağım videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ah, bir de son bir duyuru. Ben bugün akşam, bugün Cuma sıfır sekiz sıfır yedi iki bin altı tarihi ve bu akşam saat yirmi üç on beşte Fethiye'ye yolculuk yapacağım. O yüzden oradaki hani durumu, ev ortamını vesaire bilmediğim için ses kayıt problemi umarım yaşamam diye tahmin ediyorum. Tekrardan videoları atmaya çalışacağım çünkü yaklaşık iki hafta orada kalacağım ve oradan kaydetmek zorunda kalacağım. Bu bilginize sunmak istedim. Evet. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.